Bak diyor ki Cenab-ı Allah Hac suresinde, işte biz onu, Kur'an'ı, şeytandan Allah'a sığınırım, apaçık ayetler olarak indirdik. Kapalı değil diyor Allah. Çok net anlarsınız. Apaçık ayetler olarak indirdik. Şüphesiz Allah dilediğini hidayete yöneltir. Yani Allah'ın hidayete yönelttiğini delalete düşüremiyorsun. Düşmüyor elhamdülillah. Delalete düşürdüğünü de hidayete erdirmek mümkün olmuyor. Yani ne yaparsan yap olmaz. İşte bunlar çekişen iki gruptur. Rableri konusunda çekiştiler diyor. İşte o inkar edenler onlar için ateşten elbiseler biçilmiştir. Giydikleri elbiseler onlara ateş şeklinde görülecek. Cehennemde. Ateş biçiminde. Yani onlara elbise dağıtılıyor fakat ateşten oluşan elbiseler. Ama bildiğimiz bu tabii bildiğimiz ateş şeklinde değil o. Mesela başlar üstünden de kaynar su dökülür diyor. Bildiğimiz kaynar su değil. Cehennemin suyu o. O ayrı bir şey. Mesela hücrelere kadar işler diyor Allah. Onlar için demirden kamçılar vardır. Bildiğimiz demir değil. Ee, cehennem demiri. Cehennem kamçısı. Yani çünkü bütün fizik kuralları değişik orada. Kimya kuralları değişik. Yani maddenin yapısı değişik. Dolayısıyla bizim bildiğimiz demir anlamında olmuyor.